İngiltere'de bir ev alırken yurt dışından yatırım yapan bir kişi olarak konut kredisi alma şansınız bulunmakta. Bu tabii kişinin durumuna, almak istediğiniz konutun durumuna bağlı olarak değişiklik gösterir. Genel olarak şunu söyleyebiliriz. Yatırım amaçlı alınan bir gayrimenkulde %75'lere kadar kredi alma şansınız var. Eğer oturum için alıyorsanız bu rakam kişinin finansal durumuna göre, kredi skoruna vesaire bağlı olarak %90'lara kadar çıkabilmektedir. İngiltere'de ikamet eden, kazancı burada olan kişiler için tabii ki şartlar biraz daha kolay olabilmekte. Fakat Türkiye'den örnek olarak yatırım yapan, belli bir varlığı olan müşterilerimiz özel bankacılık kanallarıyla çok rahat yine yüksek oranda kredi alabilmekte ve İngiltere içindeki kişilerin alabileceği faiz oranlarına yakın faiz imkanlarından yararlanabilmekteler.